Herkese iyi günler arkadaşlar. Sizinle yeniden ben Cafer ve Elden Ring serisine devam ediyoruz. Bugünkü videoda oyunun en güçlü kan buildlerinden biri olan Backhand Blade build'ini sizinle paylaşacağım. Bu build için gereken her şeyi tek tek adım adım göstereceğim, paylaşacağım ve yerlerini de birlikte keşfedeceğiz. Ve böylece başlayalım. Bu build için bize Backhand Blade kılıç gerekecek. Bir tane istediğiniz kılıcı Seppuku aşofvarını kullanabilmemiz için alacağız. Beyaz maske kullanacağız şapkalardan. Giysi olarak armor set olarak Rakshasa setini kullanacağız. Talismanlara gelince olmazsa olmaz Lord of Blood Exultation, Millicent'in görevinden aldığımız Insignia talismanı, Millicent Protez talismanı ve Shard of Alexander talismanını kullanacağız. Flask'ımıza gelince Blood Sucking Cracked Tear ve Thorny Cracked Tear kullanacağız arkadaşlar. Spelllerimize gelince ise Golden Vow kullanacağız. Bu da olmazsa olmaz. Diğer spellimiz Flame Grant Me Strength olacak. Ve artık bundan sonrası sizin keyfinize kalmıştır. Mesela ben hayat puanı sürekli almam için Blessing kullanıyorum. Sonra büyülerden Swarm of Flies kullanıyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ben size kılıcın yerini göstereceğim. DLC'nin en başında sadece yerden gidip alabilirsiniz. Map'ta da yerini belirteyim size. Çok yakın bir mesafededir. Direkt önümüzdeki o mavzole tipli yerden alacağız arkadaşlar. Ama onu almadan önce ben zaten şimdi Backhand Blade build'ini kullanıyorum. Hem de birlikte map'ta yaratıkları falan nasıl kesiyor onu da birlikte görmüş olalım. Kılıcı arkadaşlar hemen bak burada yerden alabilirsiniz. Ben aldığım için şu an yok. Bu kadar. Ardınca Rakshasa setini sizle paylaşacağım. Demek yukarıdan aşağıya doğru geliyorsunuz mapta. Ben bu ışınlanma yerinden başlatacağım. Scadu Altus. Eğer isterseniz kanalda Rakshasa setini nasıl nereden alırız videosu da full rehber vardır. Ve Eğer Rakshasa setinden başka mesela Ansbach seti varsa onu da kullanabilirsiniz. Ve Black Knife setini de kullanabilirsiniz. Ama Rakshasa daha iyi geliyor. Buradan ise Mausoleum'de bu boss'u yenerek Rakshasa setini elde edebilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar Cracked Tear'ları geçelim. İlk olarak Blood Sucking Cracked Tear'ın yerini göstereceğim. Şu an burada bizim bir tane golemi kesmemiz gerekecek. Benim onu kestiğim için şu anda şurada bulunmuyor. Ama durduğum yerde golemi keserek Cracked Tear'ı elde edebilirsiniz. Diğeri Thorny Cracked Tear. Buraya da bu ağacın altına gelip bekçi ağacı keseceğiz. Demek liturgik şehirden buraya ulaşabilirsiniz. Gelmişken ağacı da keselim. Cracked Tear'ı da alalım. Hem de bilmeyenler için, ilk kez oyunu geçenler için rehber olur. Çok kolaydır. Yani hiç uğraşmayacaksınız. Bu ağacı kesip direkt işte Thorny Cracked Tear'ı almış olacaksınız. Ardınca ise arkadaşlar geçelim şimdi talismanlara. Daha doğrusu talismandan önce ben şeyleri göstereyim size. Golden Vow nereden alacağız? Golden Vow'u map'ta gösterdim. Bak şuradan alacağız arkadaşlar. Gelip direkt bu evin içinden Golden Vow spellini de işte elde edebilirsiniz. Bizim diğer spellimiz ise Flame Grant Me Strength'ti. Onu da buradan Gael'in fortuna gelerek göstereyim ışınlanma yerini de. Gael Fort'unun hemen arkasında bu iki tane yanan makinanın yanından, arasından elde edebilirsiniz. Talismanlara gelince ilk talismanımız Leyndell Catacomb'da biz Lord of Blood's Exultation talismanını alacağız. Bu build için çok önemlidir. Bu talisman olmadan bu build eksik kalır, öyle söyleyeyim. Burada Katakomb'da son boss'u, yerli boss'u keserek talismanı elde edebilirsiniz. Diğer talismanımız ise arkadaşlar bu, eğer sizin bak bu talismanı göstereceğim. Bu Millicent'in talismanlarından diyelim ki Protez Millicent var. Ancak diğeri Insignia yoktur. Onu da burada mapta yerini gösterdim. Yerli mağaranın boss'unu keserek Winged Sword Insignia talismanını onun yerine takabilirsiniz. Geriye bizim sadece Seppuku Ash of War'ımız kalıyor. Onu da mapta yerini göstereyim. Bu Ash of War da çok önemlidir build için.
Burada da yine geleceğiz. Çok yakın bir mesafedir. Burada da hiçbir boss falan, hiç kimsenin kesmemize gerek yok. Sadece bu görünmez bir tane scarab var. O scarab'ı kesip Seppuku Ash of War'ımızı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bunu da elde ettikten sonra arkadaşlar, şimdi ise ben size göstereyim nasıl kullanıyoruz. İlk olarak ben Blessing kullanıyorum. Çünkü benim Cracked Tear hep canımı azaltıyor. O yüzden onu kullanıyorum ki canımı durmadan doldurmaya devam etsin. Sonra Golden Vow, Grant Me Flame, Grant Me Strength. Onu kullanıyoruz. Flask'ımızı içiyoruz. Seppuku'nu kullanıyoruz ve boss'umuza doğru gidiyoruz. Ve böylece arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video yararınıza olmuştur. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ben sağollaştım. Sizse videonun devamını izleyin. Çünkü işte bosslarla, mapta güçlü yaratıklarla bu build kendini nasıl gösterecek onu izlemiş ve görmüş olacaksınız. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.